Biz şimdi hazırlandık. Anneme gidiyoruz. Gün içinde hem çocukların yaptığını <laughs> hem bizim yaptıklarımızı sizinle paylaşıyor olacağız. <laughs> Biz şimdi minibüse doğru yürüyoruz. Minibüste anneannemize doğru geçeceğiz. Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Biz şimdi anneannemize geldik. Güneş benim kız kardeşim. Barış'la Mustafa Ali'nin de teyzeleri oluyor. Böyle minik bir teyzemiz var. <laughs> Anneannemiz de hemen Barış'ı aldı. Mustafa Ali de burada. Bize küstü galiba. <laughs> Şimdi hep birlikte oyun oynayacaklar. Bugün güzel güzel vakit geçirecekler. Gün içinde de gene yaptıklarımızı sizinle paylaşırız, değil mi anneciğim?
Evet.
Annem bize böyle börek, çay, kek yapmış. Sofra hazırladı. Çok güzel. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ceren burada. Geri kalan. <laughs> Ay annem. <laughs> Evin halkı da içeride. <laughs> Çocuklar. Öyle. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Abla olarak teftişe geldim. <laughs> Kayra'nın odasını bastım. Benden Bursaspor formamı çalmıştı. Şimdi Real Madrid formamı istiyor. Böyle Ronaldo'cuğum. Arkada 7 yazıyor tabii, gösteremedim.
Forma koleksiyonuma bak.
Evet ve bu forma koleksiyonunun tek sponsoru ben ve Eray. <laughs> Buranın sponsoru Altuntaş ailesi.
Bence formalarımı çekelim. Çok var.
Hadi göster formalarını bakalım.
Evet.
Bakalım ne kadar beni kazıklamışsın.
Bu Manchester United Ronaldo.
<laughs>
Şöyle diyeceğim.
Hayır bu.
Bırak bırak Mustafa giy.
Bunu giyiniyordum biliyor musun gelirken? <laughs> Vazgeçtim sonra. Bundan bende de var.
Bu yine Ronaldo.
Bizde de var yani.
Çok Ronaldo formam var ya.
Hayır bu da
Ronaldo
Bu Türkiye
var.
büyüktür.
olması lazım.
Bu da var.
Ronaldo büyüktür Messi.
Bu yok.
Evet.
Bu yok mu bir de?
Benim Messi formam yok. Bunu söylemeyeyim.
Bu Götze, bunu da ben almıştım. <laughs>
Thomas Müller'in büyüğü olmadığı için bunu almıştık.
Son paramla bana Götze forması aldırmıştı.
Thomas Müller'in bedeni yoktu. Bu Türkiye.
Evet. Bu milli maç zamanı almıştık galiba. Bu benden dızla...
Hayır, bunu babam aldı.
Babam mı almıştı?
Evet. Evet, bunu ablamdan dızladım.
Bu benden dızladığı forma. <laughs>
Her Bursaspor maçında bunu izliyorum.
Bunlar haftalık 300 liraya falan çalışıyordum bunu aldığım zaman. Bütün haftalığımı o zamanın parasıyla iki haftalığım valla tam bilmiyorum, belki tek haftalığımda bu formaya vermiştim.
Onu da alacağım.
Ve şu an bende değil.
Arkasına batacağı yazdıracağım.
<laughs>
Bu da yine Ronaldo.
Evet, sponsorluk için Eray Altuntaş'a teşekkür ederim. <laughs>
Bu
Bu Haaland değil mi?
O da. <laughs> Evet. Ama bu bayağı oldu ya.
Bu bayağı eski. Bu hemen hemen ilk formaları. Yok.
Aynen.
Evet, Haaland forması bu.
Bu.
Bu Ronaldo'nun altı, bunun üstü de var.
O değil. Üstü burada. Bunu ben aldığımda tüm arkadaşlarım bunu aldı.
Böyle de akım başlatıyoruz. <laughs>
Aynen.
Başka var mı?
Ya da çocuğlar.
Evet var. Bu spor formam. Turuncu. Kötü ya.
Bu eski kulübün değil mi?
Aynen, eski kulübümün forması.
Ya da bu.
Sonra çık Mustafa Ali. Bu Haaland var. Bu benim ilk formam olması lazım aynen.
Bir Haaland var.
Ya da bu.
Bu benim ilk formam.
Mbappe'nin Haaland'dan kötü oynadığını söylüyorum. <laughs> Hala düşüncede misin?
Aynen.
Bu da şey.
Bu Galatasaray, o çok eski bir arkadaşımın.
Bu bizim değil. <laughs>
Ama bu hediyesiydi. Ben bunu o yüzden
Evet.
Bu Hayır, ama bu da.
saklıyorum. Yoksa Bursaspor'un. Evet, burada benim ismimin yazılı olduğu kulübüm yanlış.
Bu.
Bir dakika. Onu göstereceğim arkadaşlar. Bu yine ablamın katkılarıyla Ronaldo'nun
Evet.
mavi forması. Bu yine antrenman üstü.
Şu.
Eski kulübünün.
Eski takımın.
Şu.
Böyle. Bu hala bana bol geliyor.
Şu. Şu.
Gelecek mi Eray abinle bir futbol PES turnuvası?
Olabilir.
Bu Bursaspor Futbol Okulu'nun.
Ben nerede? Bir video çekiyor. Allah Allah.
Evet, buldum. Bu ilk ismimin yazılı olduğu futbol kulübü forması.
Şu.
Bu da eski kulübümün.
Ne bakayım?
Böyle. Arkasında 16 Kayra yazıyor.
Şu.
Onlara güneş çekilin abicim. Bu şortu olması lazım.
Başka da yok herhalde aşkım. Var mı başka?
Evet var.
Bu da Haaland.
Haaland
Antrenman şey he yok.
yok. Bunu annem aldı. Bu çok bana hala bol geliyor.
Büyük mü?
Aynen. Hani diğerlerine göre daha bol. Şöyle.
5,
Bir Ronaldo bir Haaland forması var galiba.
Aynen.
Yeni sezon Bursa forması alacak mı?
İnşallah.
Orijinal.
Bu yine eski
<laughs>
Şu
Kulübün.
kulübümün hırkası.
benim anne.
Evet aşkım, o da şortun.
Yeni kulübümün forması yıkamada olması lazım. Yoksa burada olurdu.
Bak.
Şimdi şeyde nerede oynuyordun?
Yamani forması gördüm.
Akşamleyin.
Akçağlayan'da oynuyor şu an. Önceden Erikli Spor'daydı.
Evet, bir tane daha Bursaspor.
Bu da yabancı gelmiyor.
Aynen.
Bu da bizim evden dızlanmış gibi sanki.
Nereden bu?
Hakkımı alıyorsun. Bu da babam aldı.
Nereden bu? Baban mı aldı?
Bunun logosu çok değişik. Ben bunu maçlarda giyineyim ya. Bunun arkasında futbol okulu yazmıyor.
Şu.
Ben bunu giyerim. Bu hala
Abi.
Bu da böyle.
bana oluyor.
Sen bunu niye girmiyorsun hiç?
Burada böyle formaları var. İnşallah futbolcu yapacağız.
İnşallah.
<laughs> Hedefimiz de o yönde. Hayalleri de o yönde. Bakalım. Bursaspor'un altyapı seçmelerine sokmaya çalışıyorum. <laughs> Ama tarihlerine yeni dönemim bilmiyoruz. Onu yakalarsak seçmelere girecek. Bakalım. İyi olduğunu söylüyorlar gittiği futbol kulübünde. İnşallah daha da iyi olacak benim aşkım. Futbol forma sorumlu <laughs> şeyi <laughs> nasıl diyeyim? Forma sponsorluğu <laughs> bize ait bunun. <laughs>
Oh.
Ama inşallah o futbolcu olunca <laughs> ablasına imzalı formalarını şey yapacak.
Uy. Bırak.
Öyle güveniyorum. Bakalım. Biz şimdi eve geldik. Oradan çıkarken çekemedim çünkü çocuklarla apar topar çıktım. Gayet güzel ve eğlenceli bir gün geçirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.